Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Mojo Launcher'da kendi kontrollerinizi nasıl oluşturabilirsiniz onu göstereceğim. Hazırsak videoya başlayalım. <clears throat> Şimdi ilk olarak özel kontroller diyoruz. Bakın şimdi ben de böyle. Şimdi burada bakın bunların hepsine basabiliyorsunuz. Mesela şöyle burada burgu genişliği. Mesela şöyle kare, şu saydamlık. Burada boyutu, burada ismi. Hepsini yapabiliyorsunuz burada arkadaşlar. Burada mesela bakın. Bunu mesela böyle yapabiliyorum. Böyle ya da bunların yerlerini değiştirebiliyorsunuz atıyorum. Bakın şöyle şöyle. Böyle hepsini yerlerini değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Şimdi ben kaydetmiyorum şimdi bu kontrolleri. Ama eğer benim kontrolümden istiyorsanız ben size bunun dosyasını vereceğim. Ve arkadaşlar kusura bakmayın. Şimdi ben size bu kontrollerin dosyasını vereceğim. Benimki gibi yapmak istiyorsanız. Evet arkadaşlar, videomuz buraya kadardı. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay.